Sedan Savaşı'ndan çıktık. Biraz bayağı hırpalandık. İlk defa brilliant olmayan bir victory kazandık. İlk defa. Bu ben benim benim nerede? Bir kara leke gibi buraya silver medal geldi. Victory olarak geldi. Allah'tan kazandık. Çünkü gerçekten kazanamayabilirdik. Hermösyon'un ilk şeyi oldu. E, brilliant olmayan victory'si oldu. Daha da önemlisi Nedim Cem Monprinzen kayboldu. Bu hikayede. Güneyde bir yerlerde bir Fransız köyünde çatışmalar sırasında Nedim Cem Monprinzen'i kaybettik. Kendisinin öldüğü söylentileri var ama ama aramıza katılan yeni scout, onun adı kim olduğunu da bilmiyordu tabii, şimdi bileceğiz. Kendisi Boğaç'mış efendim. Boğaç, herifin soyadı ne? Warwirtsteinen. Warwirtsteinen adlı yeni scoutumuz. Umut da onu söylüyor chatte. Yine ikimiz aynı takımda olduk. En son biz Boğaç'la aynı takımda olduğumuzda campaign kapatmıştık <laughs> diyor. Bu sefer öyle olmasın inşallah. Üç tane scout'umuz oldu. Güzel. Scout scout'tur. İyi bir şeydir. Boğaç Warwirtsteinen bir müjdeyle geldi. Bunu chatte Sin- <laughs> Sinan'la Umut demin yazdılar. Nedim Cem Monprinzen'in kendi isteğiyle cehenneme gittiği ve oradan Evil Genius Nazi kötülük makinasıyla beraber geri geleceğinin müjdesini verdiler bize. Biz de bu müjdeye çok sevindik. Hasret içinde bekliyoruz Nedim Cem Monprinzen'in cehennemden çıkarttığı yeni Nazi kötülük makinasını bize getirmesini. İlk gelen prototype Nazi kötülük makinasının başında Nedim Cem Monprinzen olacak, cehennemden getirmiş olarak. En kötüler olarak biz campaign'imize devam ediyoruz ve en kötülerin Fransa'daki ikinci hareketi bilindiği üzere Ardenler'den girip nehri geçip bütün müttefik kuvvetleri kuşatıp deniz kenarına kıstırmalarıdır. Bize de paşamız dedi ki deniz kenarına kıstırda görelim. Şimdi Nedim Cem Monprinzen bu kutlu görev için cehenneme gitmişken bizim yeni bir piyoniyere ihtiyacımız var. O piyoniyeri de mümkünse Alfonso Bilgin'i yapmak istiyorum. Kimsenin itirazı yoktur diye tahmin ediyorum. Çünkü kendisi zaten ilk levelli adamımız da oldu. Lideri de var artık. Tenacious Defense ve agresif atak özellikleri var. Kendisini törenlerle <clears throat> ben piyoniyere dönüştürüyorum. Ee, şimdi bu bir tane daha piyonierimde benim şey mi vardı? Halil'de zaten half track var. Tamam. İkinci piyonierimde yine şey olsun. Bir dakika, şimdi karıştı işler. İkinci piyonierim yine kamyonlu olsun. Yine piyonier ve yine kamyonlu olsun.
Alfonso Bilgini adı değişmiyor herhalde. Okey dedim ben buna. Kaldı değil mi olduğu gibi? Tamam. Alfonso Bilgini ve Halil von Kardeşlein bizim ilk ta İspanya İç Savaşı'ndan beri yanımızda olan adamlarımız. Levelliler de. O çok önemli. Ee, tekrar devam ediyoruz. Şimdi benim en azından bir tane daha bir tane scout almış olduk tabii. Boğaç Varvirsayn'an aramıza katıldı. Bir tane daha en azından Stoßtruppen almam gerekiyor. O Stoßtruppen'in kim olacağını da karar vermek lazım. Chat'ten Umut'cum. Bir, ha, Alkan varmış zaten, sırada duruyor. Alkan Meistersen. Alkan Meistersen adlı Stoßtruppen'imi alıp çok param var ya. Alkan'ı da piyonier yapsam mı ya? Sonra aradaki kırk paradan şey üzülmeyeyim. Hadi yapıyorum. Onu da piyonier yapıyorum. Alkan da piyonier. Turuklu olsun. Bir tane Halil şey half track'lı. Kamyon e, yollarda hızlı gitmek için. Alkan'ı piyonier yaptım. Aldım. Hoş geldin Alkan aramıza. Alkan ustalar değil mi? <laughs> Ustalar Meistersen işte yani ne? Alkan Meistersen olsun. Bir şey sen aslında oğlu demek değildir. Çoğul ekidir Almanca'da herkesin bildiği gibi. Alkan Meistersen de aramıza katıldı. Boğaç Varvinstein de geldi. Şimdi üç scout olduk. Hala dört tane şeydeyiz. Görev dedi ki bize Fransız ordusunun arkasına sark, Dunkirk'ü al. Demin Fransızların sabit savunmalarıyla dövüşürken bayağı canımız çıktı. Bir de şunu öğrendik. Fransız hava kuvvetleri var. Yok değil. Yani bir de B I S adı verilen dev Fransız tankını öğrendik ki Nedim Can Monpreze'nin ağzını burnunu kırdılar. Bu heriflerin hafif scout tankları var, onu gördük. Hafif scout tankları bizim Panzer ikilere benziyor. Çok sorun değil ama o dev B I S, onun karşılığı bizde yok. O devasa B I S dedikleri tank yine çıkarsa canımız çıkar. Fransa ile ilgili bunu öğrendik. Fransız regular infantery'si bizim için problem değil. İyi değiller gerçekten. O ama ee, uçakları olduğu için ne zaman topçularımı kamyona bindirsem kamyonda giderken mutlaka bir uçak çıktı tepemize. Kamyonda giden kolonlarımızı koruyabilmek için uçak desteğine ya fighter desteğine ihtiyacım olduğunu konuştum. En son Sedan'da onu söylediğimi hatırlıyorum. Ya da şu uçak savar var. Hareketli uçak savar bu. Setup gerekmiyor. Move edip ateş edemiyor ama move edip C etrafında iki kareye gelen uçakları saldırılarına supporting fire yapıyor. Yani ya bunu alacağım ve kamyon kolonlarımın içine sokacağım. Kamyonlarımı koruyacağım bununla. Ya da fighter bir tane alacağım kendime ve o fighter, bir tane fighter'ı şeye ayıracağım yani. Yürüyen kolonları koru. Onu tercih ediyorum şu anda fighter'ı. Çünkü pilottur. Yarın öbür gün gider bombara da biner. Fazla fighter'ım olduğuna karar verirsem.
O pilotun kim olduğuna buradan bir karar verelim. Fasih'ten iyi pilot olabilir. Gökhan'dan iyi pilot çıkar. Bak. Gökhan'dan pilot çıkartalım. Dauerschaft mı Gökhan'ın soyadı? Ben bir fighter daha alıyorum kendime. B F yüz dokuz mu M yüz dokuz alıyorduk. Bir fighter daha, üçüncü fighter'ımı aldım ve Gökhan Dauerschaft'ı da uçaklarımız sağlam olsun. Doğru söylüyorsun. Sağlam. Gökhan Dauerschaft Shaft böyledir o kesin. Shaft diye yazılıyordur. O da bir pilot. Dediğim gibi pilotlarımın eğer fazla fighter'ımız oldu dersek karşımıza hava kuvveti çok çıkmamaya başlarsa ne zaman olacak o bilmiyorum. Her zaman Gökhan'ı indirip şeye de bindirmemiz mümkün olabilir. Başka bir uçağa da bindirmemiz mümkün olabilir. Kendi C V'sinde de öyle yazıyor. Her türlü uça-, uçağı kullanırım abi yazdığını gördüm. Şu konuştuklarımız içinde üçüncü bir scout biraz lüks gibi ama olsun, müjde getirdi bize. Önemli. üç infanterimiz var. üç infantry az mı çok mu bilmiyorum ama şu anda bu halimle oynamayı düşünüyorum. Çünkü, e, üç scout, üç fighter, iki pioneer, bir Stosstruppen olduk. Yeni Stosstruppen'imizde Alkan Meistersen. Böyle deploy olmayı düşünüyorum. Tanklarımız bayağı var. dört tane tankçımız var. Fena değiliz yani şu anda. Topçumuz hala eksik olabilir. Hala topçu ihtiyacımız olabilir ama iki tane, ikiden fazla bölünmüyorum. Saçma zaten ikiden fazlaya bölünmek ve ikiye bölündüğümüz zaman iki, iki cephemize veya iki kolumuza birer topçu oluyor. Üçüncü scout iyice çılgın. O umut olur zaten, çılgın olan scout. Kendi kendine gerçekten dağ tepe giden tip olur o. Papi Hünşen'le Boğaç Varvintsen'le daha çok şey. Birliklerimizin yanındaki scoutlar Umut Schlagerberger dağların tepelerin adamı. Sahiden kendi başına gezen Desperado diyelim biz ona. <laughs> Desperado Umut olarak gezer ortalıkta. Ben böyle deploy olacağım. Şunu bir save ediyorum. Ee, ekip olarak save ettim. Bir ekip olduk gerçekten. Bu şekilde bakalım Dunkirk'te Fransız ve İngiliz ordularını kuşatabilecek miyiz? Kötülüğün neferleri olarak. Hava açık. Turn bir. dokuz turn'de Brilliant. dokuz turn de biraz acımasızmış. Harita mı küçük? Deniz kenarına geldik sonunda. on dört turn'de victory, yirmi turn'de tactical victory. yirmi bir Mayıs bin dokuz yüz kırk.
Bir sürü N P C var ha. Oha, harita mı küçük dedim. Demez olaymışım. Harita küçük falan değil. Çok N P C var elimizde. Bayağı da karışık bir haritaymış. Biraz anlayalım bakalım. Kuzeyde deniz var, onu biliyorum. Dunkirk burası mı? Dunkirk burası. Ama sadece Dunkirk'ü almak yeter mi? Yo yo hayır. Bu ırmak hangi ırmak? Ama, ama kodumun kanalı bu ne ya? Allah Allah. A M K diyeceğim ben bu ırmağa. A M K var burada. İser ırmağı. Ak Kanal. Ak Kanal. Peki Ak Kanal olsun adı. Şu Ak Kanal diye bir ka- kanal var. Ak Kanalı'nın bu tarafına deploy oluyoruz gibi görünüyor. Batısına deploy oluyoruz. Yani geldik, döndük kuzeye. Doğuya gidenlerin arkasına sarkıp denize kadar erdik. Bayağı, bayağı uzun yol geldik. Şimdi sadece Dunkirk'ü alman yet... İngiliz bayrakları var. Şurada bir tane Fransız havalimanı var sadece. Kaçmak için kullanıyor Fransızlar burayı diye <laughs> tahmin ediyorum. Bir tek burası Fransızların elinde. Gerisi İngiliz. İngilizlerle dövüşüyoruz. Hop. Schlagerberger temsili bir resim geldi buradan. Oo, kötülük neferi. Kötülük neferi resmi geliyor. Gerçekten tırpana binen kötülük nazisi. Asker pis, kötüsü, ivili. Şimdi işi ciddiye alacak olursak Ak kanalı geçeceğiz. Ondan sonra da Gök kanala kadar, İser Irmağı'na kadar ilerleyeceğiz. Bunu yaparken bir havalimanı burada gördüm. Hedeflerimiz, her reinforcement sokamıyor. Bak buralar hep sarı. O sokabiliyor, ben mi sokamıyorum acaba, onu da bilmiyorum. Ama galiba sokamıyor. Sadece Dunkirk'ten reinforcement gelebiliyor. Böyle ırmağı savunuyorlar. Şurada yerleşim yok. Burası ilginçmiş. Burada yerleşim de yok. Pek bir şey de yok. Deployment area var mı? Galiba o da yok. O da pek yok. Ha, biraz var şurada. Orası nereye tekabül ediyor? Şuralarda biraz var deployment area ama burada yok. Güneye bir büyük şey force'u konmuş. N P C force'u konmuş. Kuzeyde bir güç var. Bu ne? Lsah S S birlikleri, Stosstruppenler var. N P C Stosstruppen ilginçmiş. S S birlikleri. Onlar da kötülük neferliğinden anlar tabi. Burada ana bir deployment area'mız var. Bir de havalimanımız var. O kadar. Burada bir havalimanı da burada var. Ha. Ha, güzel. Güneyde de havaalanımız var. İyi. Çok büyük bir harita bu. Force'u ikiye mi ayıracağım? Burada deployment için yeterli yer var mı? Var ha. Bayağı bir var. Burada da var. Buraya deploy edilebilir belki de force'umuz. Öyle bir seçenek var gibi görünüyor.
Ya bir bölümünü buraya bırakıp böyle gidecekler ya da hep beraber böyle geleceğiz. Şöyle bir manevra. Karışıkmış harita. Burada bir burada büyük şey. Oo, bu ne? Rough terrain'e bak. Anam. Bu kasaba nedir? Kaystre kasabası. Allah'ın dağında tabir ettiğimiz kasabaymış burası yani. Gerçekten çevresi rough terrain. Yoldan gelmiyorsan bu kasabaya nah girersin kasabası bu. Zormuş burası. Kassel. Burada bir havalimanı daha var. İçeride. Burası tarlalar. Berge. Burası da ne sakat bir alanmış oğlum. Pi, burayı iyi savunurlarsa geçemeyiz ki abi biz. Bu Normandiya'nın üf, ırmakları. Buralardan gidilmez oğlum. Pi, Dunkirk'e saldırabilene bir aşk olsun. Abi ne sakat senaryoymuş. Gerçekten kolay bir senaryo gibi görünmüyor. Ve dokuz turn içinde diyor dört objektif alacaksın. Sen kafayı mı yedin dostum? Bu ne? D Q dört bu ne ya? D Q dört diye köy mü olur oğlum? <laughs> Bu köyün adı D Q D G dört. Allah Allah. Poperinge, Noordschote, Rexpoëde. Hepsinin adı var köylerin. Köyün bu da D G dört. Bu çok ilginçmiş. <laughs> D G dört adlı Fransız köyü. Adını bilmiyoruz herhalde. Arneke Marneke. Peki bir takım köyler. Şimdi gördüğüm kadarıyla buraya yaklaşmak bayağı zor. Bu ırmaklardan filan. Ve buraya deployment area'm da yok. Burada var. Şuralarda var ondan sonra da. Buralardan gitmeye kalkmak bayağı zor görünüyor. Yol da yok. Ha var, yol var. Hmm. Oğlum buralarda ne zor işler bunlar. Şurada topçular vardır arkada. Onlar savunur ki burayı yani. Ha adamlarımı ben şey yapmadım ya. Overstrength etmedim. Hayda dur load. Aman diyeyim. Overstrength'i unuttum adamlarımı. Ekip. Heh. Overstrength'leri yapmadım. İyi ki save etmeye alışkanlığı var. Eski oyun oynuyor olduğumu şey yaptım. Fahri Ereglaben. Level olan herkes alabildiği overstrength'i alsın arkadaşlar. Fahri ikinci level'ını almış. Tebrik ediyorum. Kaan Sonemont geçen çarpışmada Sedan'da inanılmazdı. Bir roundda beş kişi falan öldürdü. Sinan Übertoten hep iyi. Tunca Zeki Stark Wolf da iyi tabi. O da level aldı. Çok dövüştü onlar da. İşte bu iki topçuyu çok fena dağıtmıştı uçaklar. Schlagelberger'e hemen artı bir strength. Alfonso Bilgini çok iyiydi. Zaten o yüzden pioneer oldu. Halil von Kardestein üçüncü level'a erişmek suretiyle bir canavara dönüştü.
Çok güçlü bu, bu ünite. Ali Kamil Wolfenstein hala birinci level. Çağlar Klempner şimdi bir level almış. Uçaklardaki level'lar önemli çünkü. Vay, Serbülent Turansburg. Yaralanmamıştı. Tamam. Böyle iyi. Şimdiki de bayağı para harcadım bu işe ama adamlarıma canım feda. Şimdi bir gözde bir daha bakalım. Bir şey değişmiyor bu gözde. Buraya istediğim kadar adam deploy edebiliyorum. Bir tane de S S, senin kamyonun var değil mi abi? Var. Sizin kamyonunuz var mı buradaki tipler? Var. İyi var. Bir de güneyde ciddi bir N P C. Bu ne? Regulare Turk. Burada yirmi dokuzuncu tümeni deploy etmiş. Burada bir var. Burada birinci tümen. Bunlarla daha önce Polonya'da birlikte çarpıştık biz. O zaman tankları yoktu. Atla çekiyorlardı toplarını. Şimdi Turk'a binmişler. Birinci tümen yine burada. Birin devamı. Burada ne var? yirmi dokuz var. yirmi dokuzun topçusu. yirmi dokuzun bu çok büyük bir tümen değilmiş. Bir büyük. Kuzeyin tamamını bire vermişler. Şurada yirmi dokuz var. Güneye doğru iki tümen herhalde bu. dört ve yedi. Evet. Ha, on iki de var. on iki, yedi ve dört. üç tümen var aşağıda. Tamam. Peki biz de ikiye bölüneceğiz. iki de biz getirdik gibi düşüneceğiz. Burada ne var? Bu nedir? Panzer üç E. Güzel. İkinci level Panzer üç. Güzel. Bu bir Panzer iki F. Bu scouting, bu da yapabilir biraz. Level'ı var. Dördüncü tümen bayağı level'lıymış. yedi de level'lı. Bunlar level'lılar ya. yüz beşlik top, yüz beşlik top, yüz beşlik. Toplam bizimkiler gibi canavar topçuları yok tabi. Nazi kötülük makinesi herkesin elinde yok. Panzer otuz sekiz, regular. Regular olmayan piyade görmüyorum. Güney'e üç tane tümen koymuş. Hepsinin yüz beşlik topu var. Bir tanesi çok küçük. Bir şey değil ama diğer ikisinin zırhlıları da var. otuz sekiz, Panzer üç, Panzer iki. Bir takım zırhlılar var. Kamyonlar da vardır herhalde derken yok. Yanında tankı var ama kamyon yok. O tank gidince nasıl yetişiyorsunuz ona? yedi. Ha yedi değil o, on iki. Seni at mı çekiyor? Tüh. Bir yere gidemez şey on iki. Zaten tankı da yok. üç tane yayan piyade bir de at çeken topçu var burada. Bunlar en fazla burayı alır dururlar yani. <laughs> Burada öteye gidemezler. Tamam, öyle kullanalım N P C'leri o zaman. Senin var mı kamyonun? Var.
Tamam. Bir tanesinin kamyonu yok. Şu heriflerden hiçbir şey bekleme abi. Burayı, bu çatışmayı al. Nehrin karşısına geçene kadar bunlar demeyeceksin. Nehrin karşısına geçir bizi ve kal burada diyeceğimiz adamlar bunlar. Diğer ikisi dört ve yedi kamyonlu. Bunlar önemliler çünkü çok yer almamız lazım ya. Şuraya deploy olunabiliyordu değil mi? Burada bir tane köprü. Ne sakat işler ya. Burada bir köprü daha. Peki bizim güneye deploy olmamız gerekiyor diye düşünmeye başladım ben. Belki şuraya küçük bir force ama ne ki? Niye küçültüyorsun ki? İkiye bölelim force'u. İkiye bölelim. Birisi Merville üzerinden. Ya bir de buraya da gidilmesi lazım. Buraya bu herifler gidemezler. Gidebilirler mi? Yani. Sanmıyorum. Schlagerverger'i veririz yanlarına. O halleder diyebilirim. Gelin benim peşimden diye bu açık arazide koşturabilir. Kuzeyle uğraşmak istemiyorum. Buradan girip şuradan ve buradan girip Merville, Kaestre, Merville, şura. Şöyle deploy olup te- temelde <laughs> buradan Merville'i alıp Kaestre'yi alıp şöyle, burası neymiş? Kassel. Buradan Dunkirk'e doğru giderken bu daha doğru ya. Force'u buraya vuralım. Merville'e kadar, şey Kaestre'ye kadar biz hep beraber şöyle yürüyelim. Kaestre'yi aldığımız zaman buraya ne kadar force ayırmamız gerektiğine karar verelim. <coughs> Schlagerverger oraya gidecek de bu kesin de onun dışında bu tarafa ne kadar force ayırmam gerektiğini bilmiyorum. Düşmanın bir tane havalimanı burada Fransızların var. Bir de burada İngilizlerin havalimanı var. Başka bir de burada var. Biz bir arada duralım. Güneyden vuralım. Buradan herhalde karşı saldırı gelmez diye umuyorum. Güneyden vuralım. Kaestre çok önemli bir hedef. Kaestre'yi alınca bölünelim. Ne kadar bölüneceğimizi orada karar verelim. Ben bunu beğendim. Buna göre deploy olacağım. Yine de force'u ikiye bölüyoruz. O zaman Papi ve şey Boğaç bizim çakılı scoutlarımız. Umut libero scout'umuz. <clears throat> Umut'tan başlayalım. Umut'u en ileri noktaya, ölümle burun burun olacağı yere şuraya koyarak başlayalım. Bir etrafı bize söyler. Sonra orada Umut var madem Boğaç Warwinstein'en belki geriden gelebilir. Burayı halledene kadar, biz Umut'un olduğu yeri geçene kadar Boğaç zaten buralara gelir. Boğaç'ın yanına o zaman topçular. Mümkün olduğu kadar ileri koyalım topçuları herhalde. Şuraya filan.
Bir de burası var. Buradan da şuraya gideceğiz. Peki bu topçuyu da şuraya koyalım. Yanına da bir tane Papi Hünchen koyalım. Bu kim bu? Sinan Übertoten. Şimdi bu, burada yol daha çok. Yok, burada da yol yok. İki tarafta da yol yok. Ama burada rough terrain falan var ya. Buraya Halil'i koyuyorum. Biraz daha mekanizedir kendisi. Yanlarına yine onların force'u belli. Kaan Sonemont ve Fahri Ereglaben'i koydum. Bu force zaten böyle bir force. Genelde böyle oluyorlar. Papi Hünchen. Umut vardı baş yanlarında. Umut olsun ya o force'un. Umut'u ben gezdirmeyeyim. Vazgeçtim. Benim çakılı adamlarımdan biri başından beri Umut. Papi serseri ruhlu adamımız olsun bizim. Dibidi gezsin o. Umut bu açılış takımının scout'u olarak devam etsin. Halil, Sinan, Fahri, Kaan, evet. Bir de Umut'la Fahri, e, Kaan'ın aynı takımda olması adettendir. Öbür türlü olmaz. Umut'la Fa- Kaan aynı takımın adamı. Aynı yolun yolcusu olsunlar. <clears throat> Burada diğer takımımız yani iki tank, bir infantry, bir top, bir scout. Zaten bizim default takımımız böyle. Bir tane de fazladan infantry var elimizde. O da Alkan Meistersen yeni katıldı zaten aramıza. Öldüreceğim çaktırmadan Kaan gel burada bir şey yok deyip tabii tabii. Tank yok Kaan'cığım gel diyecek scout orada. Burada Ali Kamil Wolfen seni de güneye alıyorum. Ben güneyden giriyorum abi ve Kassel'e kadar güneyden gidiyorum. Kaestre. Kassel bir dahaki. Kaestre'yi alana kadar bize rahat yok. Şu bölgeyi ele geçirene kadar evet. Aslında asıl şey burada. Kassel'de kavşak, yol kavşağı ama ben şöyle geleceğim. Alındığına emin olunca bu force kuzeye döner. <coughs> Diğer force ne kadarını göndereceğine karar verir. Tamam. İşte bir plandır. Dergün Üşen. Topçunuzu buraya koyduk ama sizin. Bir dakika ya. Böyle olmaz ya. Şuraya koyalım topçunuzu. Alfonso Bilgini, Alkan Meistersen. Buraya kalabalık geliyoruz. Alkan buraya. Alfonso Bilgini sen de taarruz edilmesi gerekebilir buraya. Nereye taarruz gerekebilir acaba? Hadi buraya gel ya. İkisine de taarruz edebiliyorum şu anda. Komandant Iceflammen ve Dergün Üşen. Dergün Üşen tabi aslında tüm Nazilerin gerçek gizli başı. Tebdili kıyafet geziyor burada. Dünyadaki kötü olan her şeyden sorumlu olan Naziler de dahil elbette yani. Hani Nazilerin başında Dergün Üşen'den başka kim olabilir? Uçaklarımı move edeceğim zaman deploy ederim.
Evet, plan böyle. Yürüyoruz. Buradan da yürüyoruz. Kaestre'nin kayalık bölgeyi ele geçiriyoruz. Sonra bu güç belli ki kuzeye dönüyor. Bu gücün ne kadarının kuzeye döndüğüne burada karar veriyoruz. Plan bu. Ali Kamil Wolfensen ilk olarak ya bu havalimanını ele geçirmemiz lazım ya da bunu. Bu daha iyi tabii, ortaya yakın. Ama hedeften biraz uzak. Bakalım. Ali'yi bir yere atacağız yine bir havalimanına. Plan bu. <clears throat> dokuz turn içinde Dunkirk'ü alabileceğimi hiç sanmıyorum bu arada ben bu planla. Yani bayağı zor. O yüzden normal Victory'yi oynuyorum gibi görünüyor. Ben buradan buraya gitmeye kalksam dokuz turn'de gidemem bu çamurun bataklığın içinde. Victory yapacağız biz bunu gibi görünüyor. Bakalım. Ben bunu <clears throat> deployment'ım tamam abi, save ediyorum. Bronze General. <clears throat> Ve deploy oluyorum. Şey, ve move'a başlıyorum. Ne gördün? Bana ne gördüğünü söyle Umut. Umut neredesin? Burada şey Papi. Topçu görüyorum diyor. yirmi beş pounder. Şimdi ne demek ki bu? Metrik sistem kullanın. yirmi beş pound ne demek? on üç vuruyor. Bizimkiler kaç vuruyor? on dokuz. Demek yüz beşliğe falan denk bu herhalde. İngilizler dövüşmenin böyle bir derdi var ya. Ne kadar büyük bir top. yirmi beş pound kaç kilo eder? Bilmiyoruz ki. yüz beşliğe benziyor. yirmi beş pound en azından yirmi bin lira vardır. Ne sen hangi çağda yaşıyorsun ya? yirmi beş pound nereye? yirmi bin, iki, iki bin lira diyorsun. iki bin liradan fazladır abi, deli misin? Ee, hele o çağda. Bir de bu eski pound yani, öyle düşün.